Bugün sizlerle birlikte hatırlıyorsunuz sanırım. Hatta bugün paylaştım bir tane arkadaşım şey, çok güzel olmuş dedi. Senin benim en son videoma beklerim dedi. Adı da ben Ömer'di sanırım, ben Ömer mi? Öyle bir şey. 2 E ile ben Ömer olsa gerek herhalde. Ben Ömer de adı. Ben niye buradan çıkıyorum ya? Kapat burayı. En son bu evi yapmıştık. Şimdi sadece tahta kılıç yapabiliyoruz şu anda. Yani bu da yeter şu anda. Evet. Maviş yine bağırmaya başladı. Maviş susar mısın? Maviş. Lütfen. Ben video çektim. Ben video çekmeye başladığımda ayaklanıyor bu nedense. Maviş sus. Maviş. Maviş sus. Maviş maviş sus. Maviş maviş sus. Sus mu? Ben sus dedikçe daha çok bağırıyor ya. <sighs> Sinirlenmeyeceğim. Bu maviş bir kere olsa sinirlenmeyeceğim. Ha, itemez yoktu. Tamam, aniden saldırmayacak. Bu ne? Bunun ayakları farklı farklı oynuyor. Bu ne ya? Nasıl ayaklarına bak. Aa. Aa. Benim taşlarım bunlar. Aa. Öyle dönüyorum sadece. Burada koyun vardı. Aha, domuz. Domuzlardan düşüyor muydu ya? Unuttum şu an. Domuz nerede? Aha. Seni evcilleştirirdim. Ama şu anda havucum yok. Başka domuz ya da inek yok mu? Biz bu kadar saftirik bir yerim gerçekten. Aha, tavuk. Bunu zaten tek bir kere vursam ölür değil mi? Hı. Öyle bir vurdum ki. Bu ne lan? Orası bayağı derin, geliştikten sonra gireriz buraya. Şu anda girmeye gücümüz yok oraya. Aha, bak işte ben bunu diyordum. Ben nereden çıktım da bunları göremedim ben? Şu tavuğa tek bir kere vuralım. Çok hızlı kaçıyor. Şu bir. Buna iki kere vurunca ölüyor zaten. İlerleyen. Ben kaçtım. Bu saftirik saftirik oynuyor ya. Bunun ayağı nereye, bacağı nerede belli değil. Bak yine bakmaya başladı. Ben diyorum işte ben bu mavi. Lan içeri giremedim. Çok iğrenç oynuyorum.
Şuralardan bir yerlerden kazalım işte ya. Şurada var. Tamam. Hareket edelim. Hı. Şöyle ekelim mi? Artık bir taş çağına geçelim yani. Şöyle hızlıca. Yani demir olmasa da olur yani, biraz geliştikten sonra oradan önce girdiğimiz mağaraya girebiliriz. Maviş'in sesinden beni duyabiliyor musunuz? Hiçbir fikrim yok şu anda. Mavi çok fazla bağırıyor. Ben kendi sesimi duyamıyorum Maviş'in sesinden. Bayağı taş topladık. Biz kaç tane taş topladık şu taşları? Şu baltanı yerine koy zaten. Balta da bir işe yaramıyor. Kırıldı kırılacak, bir kere iş yapsam kırılacak ya. Aa, kömür. Aa, hayatımda ilk defa görmüş gibi. Burada var mı? Ha, yokmuş. Ben vardır diye düşünmüştüm. Ya bunlardan şey de düşüyor. Tecrübe mi? Tecrübe topu mu artık, XP mi? Neyse artık. Ondan düşüyor. Kaç tane oldu? 19. 20-30 tane yapalım. Ağaç da toplamak lazım. Sanki bir stack falan vardı sanırım hatırladığım kadarıyla. Ben çıkamıyorum, o ne? Tekrar geri çık. Ben koyamadım. Koyamıyorum. Hı. Ben niye böyleyim? Ama ben niye yukarı çıkamıyorum? Bende bir sorun var galiba diyecektim artık yani. Evi de artık aydınlatalım.
Taştan daha çok şeyler yapılır da şu an taştan. Ben sadece şunu yapmak istiyorum taştan. Ben 15, 6 tanesini koyalım şimdilik şuraya. 3'ü pişirelim. Üf. Hı, ev aydınlandı yani. Yani maşallah. Hı. 4 tane şimdilik yeter. Bir tane şuraya. Bir tane de şuraya. Bu yeter yani. Fazla aydınlatmaya gerek yok. Onun için bir tane yiyeceğim. Zaten bir tanesi yürüyor. Sıcak. Gece olsun yatacağım çünkü işim çok fazla odun toplamam lazım. Meşale falan. Bir tane balta yapayım şuradan, taş balta. Baltaya ihtiyacımız olacak çünkü. Şuradaki kemikleri alalım öyle gidelim. Şunları yapalım şuraya. Şimdi gidiyoruz. Elimizde taş. Şunları da öldürelim. Acıkıyoruz çünkü. Zaten madene falan da gideceğiz. Merak etme. Sana iyi davranacağım. Nerede o? Bunlar niye bu kadar hızlı kaçıyor? Bunlar benden daha hızlı yürüyor ya. Ya zaten full şey. Bunlar saldırmıyor diye biliyorum sabahları. Evet. Sabahları saldırmıyor diye biliyorum. Bak kaçıyor arkadaşlar. Bir madene atlayalım ya artık yani. Maden falan bir yapalım. Ya da çiftlik kuralım. Şimdi bir çiftliğin şeylerini falan yapalım. Odunlarını falan ayarlayalım. Diğer bölüm çiftlik yaparız. Ondan sonra da herhalde maden çağına falan atlarız. Ben yapacaklarımı söyleyeyim de şimdi saat çiftlikleri falan yapacağım. Kapatacağım. Çünkü şu an 2 saat şey bulmakla uğraşamam. Hatta o şu anki yaptığımız çiftliklerde ben videonun yani video çekmeden önce de yapabilirim çünkü çok yorucu bir iş. Bunları şey yapmak. 2 saat arıyorsun, ondan sonra bekliyorsun. Ay onlar var ya Maviş sus. Maviş var ya beni... Sen oradan kime bağırıyorsun onu da bilmiyorum ki. Orada boş yere bağırıyor ya. Ekran sallanıyor. Bir şey kırmaya çalışınca. Evden de fazla uzaklaşmamaya 2 saat kırmaya uğraşıyorum. Kaç tane oldu? Bayağı kıralım şuradan ya. Çünkü bayağı lazım oluyor. Odun başka şeylerde de lazım oluyor. Sadece çit için kullanmayacağım yani. Yani bu odun her şey için kullanılır. Mesela kömür, sadece meşale yapmak için de kullanabilirim. Ağaçla da şey yapabilirim. Önümde kaldı. Neyse ya. Neredeydi bizim ev? Bak ben çabuk kaybeden biriyim işte evimi. Hı. Ben geldiğim yeri bile unutuyorum. Ben arkamda bir şey koya koya gitsem bile unutuyorum. Hızlıca. Civarda da güzelmiş. Ama aslında bunları bir şey çıkar mı? Buralarda. Aha. Gelin. Neredeler? Aha şurada. Biri burada. Diğeri nerede? Gel gel. Diğeri nerede? Burada bir tane daha vardı. Gel kız. Burada bir tane. Aha. Gidelim. Aha ileride de var bir tane. Onu da alalım. Onlar geliyor mu bizim peşimize? Neyse gördüğümüz gelin sana. Gel kız sen de gel. Dur uzaklaşma. Gel gel. Da gel kız gel gel. Gel gel. Üç tane tavuğumuz oldu. Tavuğumuz.
Gel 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 gel. Yemek yiyeceğiz yani en sonunda. Zaten. Sıkıcı. O zaman bunun adını değiştiriyorum. Artık evcil hayvan sahibiyim. Sizi yakında aç kalırsam öldüreceğim. Ama merak etmeyin. Nereye kaçıyorsunuz lan? Hemen şuna kıralım. Şuraya küçük bir yer yapacağım onlara. Sıkış tıkış olacak ama yaşayacaksınız. Ben buradan nasıl çıkacağım? Bekle. Buraya şunu koyayım. Şimdi çıkayım. Bunları da buraya alayım. Gelin gir. Bekle, bunlar böyle buraya gelmez. Aha, biri zaten kendiliğinden içeri gir. Sen bir gir içeri ha. Sen de gir içeri. Bekleyin, ben kendim saf gibi düştüm. Evet. Çık kız şuradan. Neyse hızlıca şöyle. Git şuradan. Dolaşıyor. Tövbe estağfurullah ya. Çıkacağım mı zannettin lan? Bak yazık. O zaman şuradan çitlerimizi de yapalım hemen. Çit böyle yapılıyor diyor. Yok lan çit çit. Hı, pardon göremiyorum. Tik. Kaç tane oldu toplam? Bakalım, göremiyorum ben. Görüm herhalde. Ha, tamam. Biraz daha yapalım. Odunu çevirmedik tabi. Ve hepsini çeviriyorum. Çünkü gerçekten ihtiyacımız olacak. Ayağım pardon. Kaç tane oldu? 60. İyi bu arada. Şuraya şimdi bir temelini bir yapalım. Nereye yapalım? Burası iyi ya. Küçük olsun. Hepsini bir araya koyalım. <coughs> Orta konuşmakta. Şu şeyleri de alalım bari. Canmam yaparız. Bu kadar yeter bence büyüklüğü. Daha bu fazla bile. Birazcık şey yapalım. Zaten ne koyacağım? Tavuk koyacağım. Bir de inek koyacağım. Aslında fazla bir şey koymayacağım. O yüzden bu kadar yeter. Tavuk, inek, koyuna gerek yok. Koyuna gerek var mı? Neyse koyun da koyarız. Buranın girişini yine yapmadım ama bir şey olmaz, yaparız. Ama bunu değil, şunu kıracağım. Sinirim bozuluyor yapmak istediğimi yapamayınca. Bugün iki video yaptım. Çekmezseniz iki video. Belki yarın da atabilirim, bilemiyorum. Ama sanırım yarın atacağım. Baltayla açalım da bir. Bakalım şunu yapacağım. Aa, bunlar bununla toplanamıyordu diyecektim de. Zaten toplanıyor. Niye garip bir ses çıkıyor? Evet. Evin kapısını da açık bırakmışız ya. Ben bu kadar şey topladım mı ya? Şuraya koyalım biraz. Şunu koyalım da. Bunu yaptıktan sonra zaten şeyin vedasını bir getirelim yani artık. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bir de yorum bırakmayı unutmayın. Bu arada bir de her çektiğim videoda haberdar olmak istiyorsanız bir de o zili bir ona bir tıklayın. Ondan sonra tümüne basın. Her attığım videodan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.